Merhaba efendim. Hoş geldin.
İyi günler genç adam. Bir masa istiyorum lütfen.
Ve başka bir şey istemiyor musun? Bir bardak su. Bir bildirimi.
Anlamıyorum.
Burası senin gibi yaşlı bir kadın için değil. Lütfen uzaklaşın.
Ama param var, genç adam.
Bu kıyafetlerle. İnanmıyorum, hayır. Git buradan, git.
Çok kaba davranıyorsun. Menajerini arayacağım.
Affedersiniz şef.
Sanırım mutfakta sana ihtiyacımız var.
Ben zaten gidiyorum.
Bu arada. Bunu göndermeyi deneyin. Hanımefendi olsa. Burası onun için bir yer değil.
Patronum için özür dilerim. Çalışanlara bile kaba davranıyor.
Söyleyebilirsin.
Bu konuda bize bir tabloda verebilir misiniz?
Elbette. Benimle gelebilirsin.
Seni buradan çıkarmak istediğimi pek net anlatamadım. Şimdi eşyalarını al ve git.
Bu restoranın sahibi siz değilsiniz.
Ama onun itibarını önemseyen benim. Burada hoş karşılanmıyorsun. Gitmek.
Bir kişiyi bekliyorum.
Burası bekleyeceğiniz bir hastane değil. Bir şeyler tüketmek zorunda kalacaksın.
Tamam, bana bir bardak su getir.
Su. Burada su bedavadır. Şarap tüketmek zorunda kalacaksın. 120 rile mal oluyor.
Öyle. Bana biraz şarap getir o zaman.
Ve bir şeyler yemek zorunda kalacaksın.
Tamam. Bana bir porsiyon fileto mignon getir.
Angelica. Angelica.
Evet.
Bu yaşlı kadından sen sorumlu olacaksın. Ödemezse maaşından düşeceğim.
Talebinizi tekrar söyleyebilir misiniz?
Bana biraz şarap ve bir parça fileto mignon getir lütfen.
Yakında sana siparişini getireceğim.
Teşekkürler.
Melek. Seni ben göndermedim. Çöpe at.
Ama aç olduğunu söyledi. Ve ayrıca birini beklediğini söyledi.
Bu senin suçun, şimdi müşteriler bu yüze bakmak zorunda kalacak. Zavallı yaşlı kadın. Ama ne yapacağımı zaten biliyorum. İşe geri dön. Bu yaşlı kadın görecek. Burada kimin patron olduğunu görecek.
Paulo. Ne yapıyorsun?
Bir şey yapıyorum, Angelica. İyi bir yönetici bir sorun olduğunda bilir. Onu ortadan kaldırmak için her şeyi yapın. O yaşlı kadın buraya geri dönmeye cesaret edemez.
Ama sana ne yaptı?
Buraya geliyor ve o kirli, eski kıyafetlerle geliyor. Buradan çıkmak zorunda kalacak. Melek. Bu işe çok ihtiyacın olduğunu hatırlatmak istiyorum, dediğimi yap. Ona götür.
Hanımefendi, içmeyin ve hiçbir şey yemeyin.
Yöneticiniz bir şey yaptı, değil mi?
Evet.
Bu sefer ne istiyorsun?
Lütfen bana bir kadeh daha şarap getir.
Ama neden? O kadeh şarabı beğenmedin mi?
Bana bir kadeh daha şarap getir. Lütfen.
Yani önce ödemek zorunda kalacaksın.
Faturam ne kadar aldı?
120 şarap. 300 gıda. Hizmetin %30'u. Yaklaşık 500 real.
%30 hizmet mi? Sence de çok fazla değil mi?
Açlıktan öldüğünü biliyordum. Bunu karşılayamayacaksın, değil mi? Polisleri aramam gerekecek.
Lütfen bana faturayı getir. Cep telefonuna bir dokunuşla bir kartla ödeme yapacağım.
Angelica.
Evet.
Bu bayan ile ödeme yapmak istiyor. Bir yaklaşım kartı.
Makineyi getireceğim.
Lanet olası yaşlı kadın. Sana kim olduğumu göstereceğim.
Hanımefendi, patronumun kendine davranış şekli için özür dilerim. Ama işe ihtiyacım var.
Pekala, genç bayan. Bana çok iyi davranıyorsun, kibarca. Hayır, sorun değil.
Ups. Artık ödeme yapamayacaksınız. Ve polisleri aramam gerekecek.
Ama ne yapıyorsun? Yapamadım. Artık bayana kötü davranmana izin ver.
Bu senin maaşının yarısı.
Ama hanımefendiye kötü davranmana izin veremezdim.
Seni sokağın gözüne sokacağım.
Bunu ona yapamazsın. Bu kız bana her zaman nazikti.
Angelica, eşyalarını al ve sokağa git.
Hanımefendiye gelince.
İyi günler.
Bay Roger. Beni geleceğin konusunda uyarmadın. Bu bayanla bir sorunum var ama zaten çözüyorum.
Vay canına, anne, yine o eski paltolu bayan mı? Hanımefendinin tüm zarafetini alıp götürüyor.
Bu kulübeyi bana veren sendin. Onu sevgiyle giymeliyim.
Her zaman çok duygusal, değil mi anne?
Anne.
Oğlum, bu yönetici gerçekten kötü bir şey yaptı.
Ne?
Hayır, hayır, Bay Roger. Bu bir yanlış anlaşılmaydı. Zaten çözüldü.
Ve Angelica.
Angelica mutfakta. Sana yaptığı bir şeyi söylemem gerekiyor.
Ellerimi yıkayacağım ve sana bir haber vermek için buradayım, tamam mı?
Bayan. Oğluna burada ne olduğunu bana söylememeni istiyorum.
İyi. Bildiğiniz gibi, bölgede başka restoranlar açıyorum. Ve artık burada olamayacağım. Öyle. Yerime geçecek birini arıyorum. Ve olduğu sürece, ben burada değilim, annem senin patronun olacak.
Oğul. Sanırım kalacak birini buldum. Seni burada destekliyorum ve bu ben olmak zorunda değilim.
Ah, ama Paulo'dan bahsediyor olmalısın, değil mi? O süper yetkin.
Bu tür insanlar, kelimelerim bile yok. Bu başka biri.
Ne oldu anne?
Bay Roger. Her zaman. Paul. Annesine kötü davranıyor. Çünkü onun bir evsiz olduğunu sanıyordum.
Bunu restoranımda yapmaya nasıl cesaret ettin? Annemle daha da fazla.
Bay Roger, restorantın itibarına dikkat etmelisiniz.
Hatırlamıyorsun, değil mi? İlk kural. Bu restoranın. Konukseverlik ve alçak gönüllülük. Şimdi restoranımdan çıktım.
Bay Roger.
Bilmek istemiyorum, restoranımın dışında. Anne. Paulo'dan bahsetmiyor muydun? O zaman kimden bahsediyordun?
Bu genç bayandan bahsediyordum. Bana çok şefkatle, saygıyla davrandı. O yönetici faturamı ödediğinde faturamı ödedim. Cep telefonumu kırdı.
Şimdiye kadar bu tür insanların neler yapabildiğine inanamıyorum. Angelica, annemle olan tüm sevgin için çok teşekkür ederim. Ve bu pozisyon senin.
Ah evet.
Eminim burada güzel bir iş çıkaracaksın kızım.
Yarın sözleşmeyi imzalamak için ofisime uğrayacaksın, tamam mı?
Çok teşekkür ederim Bay Roger. Söz veriyorum seni hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Bundan eminim. Ama şimdi, bir şişe şarapla kutlamaya ne dersiniz?
Sağ. Gidelim.